Heavy metal bir oyun türü olsaydı herhalde Doom olurdu. Evet, bugün sizlerle Doom nedir'i konuşacağız. Son dönemlerde tekrardan dirilen Doom serisi aslında çok eskiye dayanıyor. Hadi gelin hep beraber efsanevi F P S oyun serisi olan Doom nedir bakalım. Doom serisi John Carmack, John Romero, Adrian Carmack, Kevin Cloud ve Tom Hall tarafından id Software çatısı altında yaratılmıştır. Union Aerospace Corporation adına şeytanlarla savaşan, aslında ismini bilmediğimiz fakat fanlar tarafından Doom Guy olarak isimlendirilen bir Space Marine'i kontrol ediyoruz. Doom First Person Shooter janrasının öncülerinden, çoğu kişinin ilk oynadığı F P S oyunu. F P S türünü tanımlayan Doom sadece video oyunlarıyla sınırlı kalmıyor tabi. Romanlar, masa oyunları, film adaptasyonları ile birlikte devasa bir franchise haline geliyor. Geliştirme sürecine başlamadan önce gelin biraz Doom hakkında konuşalım. Doom hiçbir zaman önemli bir hikaye anlatalım derdinde olmadı. Aslında tek objektifimiz şeytani yaratıkların kafalarını uçurmak olan bir oyundan bahsediyoruz ve bu şeytani yaratıkların kafasını uçurmak hiç bu kadar zevkli olmamıştı. Bu seride ilk oyundan beri en önemsedikleri şey hızlı, akışkan bir oynanış ve her oyunlarında bunu kendilerine bir hedef olarak belirliyorlar. Şimdi gelin geliştirme sürecine bakalım. F P S oyunlarının atası Doom nasıl yaratılmış? Gelin bir bakalım. İlk Doom'u geliştirmeye bin dokuz yüz doksan iki yılında başlıyorlar. bin dokuz yüz doksan iki yılında çıkan Wolfenstein üç D oyunundan sonra yapımına başlanan Doom aslında neredeyse aynı ekip tarafından geliştiriliyor. Wolfenstein F P S janrasını yeniden tanımlayan bir seri. Daha önceleri F P S janrasında oyunlar olsa da hiçbir zaman Wolfenstein gibi bir popülerlik yakalayamadılar. O yüzden aslında Wolfenstein üç D ilk F P S oyunu olmasa da ilk dikkat çeken, gerçi dikkat çekmenin de ötesine geçip ortalığı kasıp kavuran ilk F P S oyunu desek yeridir. Doom serisi ise John Carmack yeni oyun motoru olan Doom Engine'i yazmasıyla başlıyor. Ekstra bir bilgi vereyim. John Carmack şu an Facebook'un V R üreten firması Oculus'un baş teknoloji sorumlusu. Bu gerekli bilgiden sonra gelin Doom'a tekrar dönelim. John Carmack bu oyun motorunu yazarken diğer ekip Spear of Destiny adında Wolfenstein üç D'nin öncesini anlatan oyunu yapmaya uğraşıyorlardı. Spear of Destiny bittikten sonra Tom Hall oyunun temasını, detaylı hikayesini, karakterlerini içeren Doom Bible adında bir doküman hazırlayıp ekibe gönderiyor. Doom Bible, bilim kurgu ve korku konseptini birleştiriyor. John Carmack ise Tom Hall'un tasarladığı Doom Bible'ı hiç beğenmez. Hatta bir oyunun hikayeye sahip olması fikrini dahi reddeder. Hatta bununla ilgili şöyle bir açıklaması var. Bir oyundaki hikaye porno filmdeki hikaye gibidir. Orada olması bekleniyor ama o kadar da önemli değildir. John Carmack derin bir hikaye yerine oyunun teknolojisi ve bölüm tasarımlarına odaklanmayı istiyordu. Tom Hall bu fikri sevmedi ama diğer takım üyeleri de Carmack'ın tarafında yer alıyordu. Hall bunun üzerine Doom Bible'ı Carmack'ın fikirlerine göre tekrar tasarladı. id Software programcıları Doom'u bin dokuz yüz doksan üçlerin bilgisayarlarında çalışması için birçok kurnazlık yapıyor. Örnek vermek gerekirse aslında Doom'un bölümleri gerçek üç boyutlu değildir. Aslında iki boyutlu olan bölümleri birkaç kurnazlık ile üç boyutlu olarak gösteriyorlar. Burada da bazı oyunların neden downgrade yediğini anlamış oluyoruz. Tabi bu oyunu satmak için önce bize güzel güzel grafikler gösterip sonra downgrade eden firmalara olan nefretimizi kesinlikle dindirmiyor. Bu arada Doom'un ismine değinmedik. Doom'un isminin de nereden geldiğine de bir değinelim. Doom ismi ortaya çıkmadan boktan bir isim olan Green and Pissed adını düşünüyorlarmış. Daha sonradan oyunun ismini ise The Color of Monkey adlı filmde duydukları şu replikten sonra
You got in there? In here? Doom.
kıyamet manasına gelen Doom olarak değiştirmişlerdir. Geliştirme sürecine devam edelim. Doom geliştirme aşamasındayken birçok kez yeniden tasarlanıyor. John Carmack'a göre oyun Wolfenstein'dan daha hızlı olmalıydı. Akıcı bir oyun istiyordu. Bu yüzden de oyun birçok kez tempo bakımından tekrar tasarlanmış. Tom Hall oyuna daha detaylı hikaye ve karakterler koymak isterken John Carmack bu fikre hep karşı çıkmıştır. Tom Hall'un tasarladığı askeri üslere benzeyen bölümleri John Carmack ve John Romero hiç beğenmemiş ve Romero bu bölümlerin düz ve sıkıcı olduğunu ve hepsinin birbirine benzediğini ve ayrıca Carmack'ın geliştirdiği oyun motorunun kapasitesini göstermediğini belirtmiş. Tom Hall bu duruma çok içerleniyor. Kendisi baş tasarımcılardan biri fakat kendi sunduğu şeyleri oyuna ekletemiyor ve bu durumdan çok rahatsız oluyor. Tom Hall, John Carmack ile durmadan bir savaş halinde ve bu durumdan rahatsız olan id Software kurucuları oyunun çıkmasına on hafta kala Tom Hall'u kovuyor ve yerine Sandy Petersen'ı alıyor. Ama üzülme Tom Hall, sen de aynı Metallica'dan kovulup daha sonradan Metallica'dan daha iyi grup haline gelen Megadeth'i kuran Dave Mustaine olabilirsin. Ya da boktan oyunlar yapıp kimsenin hatırlamadığı bir oyun tasarımcısı olarak hayatına devam edebilirsin. Neyse neyse, ekibe Sandy Petersen'ın katılmasıyla birlikte artık geri kalan tasarımları Romero ve Sandy yapıyordu ve ekibe göre Sandy'nin tasarladığı bölümler daha ilgi çekici ve çeşitliydi. Ulan adamı kovdunuz, bir de arkasından aldığınız adamı cilalıyorsunuz ve oyun on Aralık bin dokuz yüz doksan üç yılında çıkıyor ve ortalığı kasıp kavuruyor. Birçok oyun dergisi tam not veriyor, birçok dergi ve web sitesi gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan biri olarak seçiyor. Tabii bu kadar övgünün karşılığı da satışlara yansıyor. Dönemin en çok konuşulan oyunu satış anlamında da çok başarılı oluyor. id Software böylesine bir başarı yakalamışken tabii ki de yeni bir Doom oyunu için kolları sıvamaya başlıyor. Tom Hall yerine gelen Sandy Petersen ve American McGee Doom iki Hell on Earth'ün neredeyse bütün bölümlerini tasarlıyor. Doom iki aslında bir önceki oyuna göre çok büyük yenilikler getirmiyor. Bir nevi Doom'un ek paketi desek yeridir. Yeni bölüm dizaynları, yeni silahlar ve ufak tefek oynanışta yenilikler yapılıyor. Zaten ilk oyunun arasında sadece bir yıl gibi kısa bir süre var. Oyun ilk oyun gibi bir devrim yaratmadığı gibi ilk oyun gibi bir sükse de yapmıyor. Zaten bir yıl gibi kısa bir sürede geliştiriliyor. Ama aslında sükse yaptığı bir olay var. Almanya'da bir kanundan ötürü bazı sembollerin sanat eseri gibi ürünlerde kullanılması yasak. Doom ikide bulunan iki gizli bölümde svastika kullanılıyordu. Bu işaretler eğer oyunun Alman versiyonunda olursa oyunun satılamayacağını bildikleri için oyunun Alman versiyonunda ise bu iki gizli bölüm oyunda bulunmuyordu. Ama oyun otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dört yılında buna rağmen yasaklandı ve Almanya'da satışı reklamı yapılamaz olarak kararlaştırıldı. Tabi daha sonradan Doom iki Almanya'da da satışa çıktı. Almanya için düzenlenen versiyonunda oyunda o bölümler çıkarıldı. Hatta o bölümlere hile ile gitmek isterseniz de oyun çöküyordu. Ulan tamam, belki böyle faşist fikirlerin ortaya çıkmaması için böyle yasaklamalar yapıyorsunuz. Fakat oyunun Nazi Almanya'sını sempatik gösteren bir tarafı da yok. Bu nasıl bir yasaklama mantığıdır anlamış değilim. Gerçi bizim ülkede de benzer şeyler olmuyor değil. Ayrıca buradan Almanya'ya sesleniyorum. Ulan o gün hepiniz oradaydınız be. Neyse neyse. id Software daha sonradan Doom iki için bin dokuz yüz doksan beş yılında Master Levels for Doom iki adında bir eklenti paketi çıkardı. Bu eklenti paketiyle birçok yeni bölüm oyuna eklenmiş oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılına geldiğimizde ise mod yapan bir ekip olan Team T N T Doom ikiyi modlayarak Final Doom adlı bir oyun çıkardılar. Dario ve Milo Casali tarafından yapılan bu mod toplamda otuz iki bölümden oluşuyordu. Aslında sadece Doom ikinin bölümlerini modlayan ekip silahlar olsun, eşyalar olsun, yaratıklar olsun bunlara herhangi bir yenilik getirmediler. Bu mod çoğu kişi tarafından beğenilmiyor ve bin dokuz yüz doksan yedi yılına geldiğimizde ise Nintendo altmış dört için Doom altmış dört oyunu geliyor. Oyun Nintendo altmış dördün gücünü kullanarak yeni grafikler, yeni silahlar, daha akışkan bir oynanış sunuyor. Görsel anlamda Doom'u bir ileri seviyeye götürüyor ama bu sefer neredeyse eski ekipten kimseye yer almıyor. Oyunu da id Software değil Midway Studios geliştiriyor. id Software bu projeyi sadece denetliyor ama geliştirilmesinde yer almıyor. Doom altmış dört genel olarak eleştirmenlerden negatif yorumlar alıyor. Herkes bunun en iyi gözüken Doom olduğunda hemfikir. Hatta bölüm tasarımları çokça beğeniliyor. Fakat oyunun diğer Doom'lardan herhangi bir farkı da yok. Aslında sadece Doom'un skin giydirilmiş hali gibi duruyor. Kısacası grafik her şey değil. iki bin yılına geldiğimizde ise id Software'ın oyun motoru tasarımcısı John Carmack yeni teknolojiyle Doom'un yeniden yapımını da içeren bir şirket planı yayınlıyor. Fakat bu şirket içinde çokça tartışılıyor ve şirketin sahiplerinden Kevin Cloud ve Adrian Carmack Doom'un ısıtılıp ısıtılıp aynı oyunu servis edildiğini ve bu yüzden de Doom'un yeniden yapımına karşı olduklarını belirtiyorlar. Ancak yakın dönemlerde çıkardıkları Return to Castle Wolfenstein'ın olumlu karşılanması ve yeni teknolojinin fark yaratmasından dolayı şirket içinde bölünme oluyor ve birçok kişi de Doom'un yeniden yapımının mantıklı bir fikir olduğunu savunuyor. Ve bu tartışmalardan sonra ise Doom üçün yapımına onay veriliyor ve iki bin yılının sonlarına doğru Doom üç geliştirilmeye başlanıyor. Bu sefer Doom biraz daha hikaye bazlı olarak tasarlanıyor. Ah Tom Hall, ah dinlemediler seni. iki bin ikinin sonlarına doğru iki A T I çalışanı Doom üçün geliştirme sürecinde oyunu internete sızdırıyor ve bir sene sonra ise id Software E üçte yeni bir fragman gösteriyor.
iki bin üçte çıkması beklenen Doom üç, id Software'in web sitesinden yayınlanan duyuruya göre iki bin üç tatil sezonunda çıkmayacağı onaylanıyor. Tabii bu duruma fanlar üzülse de John Carmack bununla ilgili geliştirme süreci beklediğimizden çok fazla zaman aldı diye de belirtmiş. Oyunun geliştirilmesinin bu kadar zaman alması aslında biraz grafiksel açıdan, çünkü grafiksel açıdan oyun birçok yenilik barındırıyor. Birleşik ışık ve gölgeler, karmaşık animasyonlar ve oyuna ekstra interaktiflik katma gibi grafiksel yoğunluklu işler çok zaman alıyor. Doom üç dönemine göre özellikle ışıklandırma ve gölge konularında inanılmaz bir iş çıkarıyor. Ve üç Ağustos iki bin dört yılında Doom üç çıkıyor. Kralın dönüşü gibi karşılanıyor ve oyun dergileri ve sitelerinde oldukça iyi notlar alıyor. Doom üçün Metacritic notu ise seksen yedi. Özellikle grafik ve sunum açısından çokça övgüler alıyor. Birçok eleştirmen oyunun çok gerçekçi gözüktüğünü söylüyor. Ayrıca oyunun akıcılığına da bir sürü övgü yapılıyor. Burada Carmack ve ekibinin yeni teknoloji aşkı ve yeni teknolojiyi de iyi kullanımını görüyoruz. üç Nisan iki bin beş yılına geldiğimizde ise bu başarılı oyunu biraz daha genişletmek isteyen id Software, Doom üç Resurrection of Evil adında bir eklenti paketi çıkarıyor. Bu ek paketin getirdiği en büyük yenilik ise Grabber adında bir silah. Size kısaca anlatmam gerekirse Half-Life ikideki Gravity Gun'ın neredeyse aynısı. Ufak tefek farkları olsa da mantıken aynı silah. Kısacası bu ek paketin adı Doom üç with Gravity Gun. Bu ek paket de genel olarak beğeniliyor. Metacritic notu ise yetmiş sekiz, yani bir ek paket için bence yeterli yenilikler getirmiş. on üç Eylül iki bin beş yılına geldiğimizde ise Doom R P G adında bir rol yapma oyunu geliyor ama mobil platformlar için. Ben de bu araştırmaları yapmadan önce Doom R P G'yi daha önce duymadım. Nokia'nın Symbian işletimli telefonlarına çıkmış. Bu oyunda aynı önceki oyunlarda olduğu gibi Doom Guy'ı kontrol ediyoruz. F P S ve R P G'yi harmanlayan bu oyun zamanında eleştirmenlerden iyi notlar alıyor. Gerçekten bu konuda beni de şaşırttı. Ben dandik bir oyun beklerken bayağı milletin beğendiği bir oyun çıktı. Demek ki biz kaçırmışız. Bilenler, oynayanlar varsa yorumlarda belirtsin. yirmi altı Haziran iki bin dokuz yılına kadar Doom serisi sessizliğini koruyor ama daha sonradan Doom Resurrection adında bir mobil oyunla geri dönüyor. Bu oyun ise bir rail shooter oyunu. Bu sefer oyun sadece iPhone ve iPod Touch için geliyor. Bu oyunla ilgili herhangi bir bilgi bulamadım ama Apple Store'dan baktığıma göre notları iyi duruyor. id Software mobilden para kazanmaya başlamış olacak ki son iki oyunu mobil oyun olan Doom serisine bir mobil oyun daha patlatarak yirmi üç Kasım iki bin dokuz yılında Doom R P G ikiyi çıkarıyorlar. Bu oyun ise ilk Doom R P G'ye göre biraz daha az seviliyor. Yani baktığımızda Apple Store'da beş üzerinden üç yıldız falan almış. Yani fena değil diyebiliriz ama tabi bu notları ne kadar kale alırsanız. on altı Ekim iki bin on iki yılına geldiğimizde ise Doom üçün yeni konsolları için hazırlanan remastered versiyonu Doom üç Big Fucking Gun adıyla karşımıza geliyor. Bu remastered ile birlikte grafikler ve sesler iyileşiyor. Checkpoint save sistemi oyuna ekleniyor. Oyun genel olarak karışık yorumlar alıyor. Grafikler ve sesler beğenilse de oyunun uzun yükleme süreleri, autosave'e zorlaması ve kontrol şemasının kötü olmasından dolayı çokça eleştiriliyor. Bu başarısız hamleden sonra uzun bir süre Doom serisi namına bir şeyler duymuyoruz. Özellikle yeni oyuncular tarafından çok da bilinmeyen bir seri haline geliyor. Bizim zamanımızda Doom vardı diyen dinozorlar hariç aslında çoğu kişi Doom'u unutuyor. Aslında Doom dört geliştirilmeye başlanıyor. Hatta bu geliştirme süreci Doom üçün hemen peşine iki bin yedi yılında başlıyor. Fakat oyun bir türlü geliştirilemiyor. Durmadan sorunlar çıkıyor. Medya endüstrisi jargonu olan Development Hell veya Limbo haline geliyor oyun. Ve nitekim Doom dörtte iptal oluyor. Fakat iki bin on üç yılında Doom dördü geliştirmeye tekrardan başlanıyor. Tekrar dememe bakmayın. Oyun tamamen tekrardan geliştiriliyor. O eski yaptıklarını tamamen çöpe atıyorlar. Ve Doom serisine bir reboot atılıyor ve bununla birlikte dört ismini de atıp sadece adı Doom olan bir oyun üzerine çalışıyorlar. Tabi bunun marketin içinde mantıklı bir hamle olduğunu söylemek gerekiyor. Çok eski bir seri ve Doom dört adıyla çıkarınca sanki diğer oyunları da oynama gerekliliği varmış gibi gözüküyor. Ve bu yüzden de birçok oyuncuyu kaçırabilir. Günümüzde Resident Evil da aynı stratejiyi kullanıyor. Bunun üzerine oyun geliştirilmeye başlanıyor. O dönem id Software'in çıkardığı bir diğer oyun olan Wolfenstein The New Order da çokça beğeniliyor. Ve id Software'den John Carmack bu oyunun Wolfenstein'dan hızlı olması gerektiğini ve bir teknoloji harikası olması gerektiğini savunuyor. La bu adam da çıkıp çıkıp Wolfenstein'dan hızlı olsun, Wolfenstein'dan hızlı olsun deyip duruyor. Doom'un her zaman hedeflediği akışkan hızlı oyun mantığı bu oyunda da hedef alınıyor. Ve on üç Mayıs iki bin on altı yılına geldiğimizde ise Doom çıkıyor. Oyunun teknolojisi ve oyunun hızlı oynanışı çokça övülüyor. Çoğu eleştirmen Doom'un harika bir geri dönüş yaptığını söylüyor. Neredeyse çıktığı bütün platformlarda seksen beş üstü notlar alıyor. Yılın oyun ödüllerinde de en iyi aksiyon ve en iyi müzik dallarında da ödülleri topluyor. Tabi böylesine başarılı bir oyunun satışları da yüzleri güldürüyor. bir Aralık iki bin on yediye geldiğimizde ise Doom V F R adıyla bir V R oyunu çıkarıyorlar. iki bin on altıda çıkan Doom'a oldukça benziyor fakat içerik biraz daha kısa. Çoğu kişi oyunun temposunu beğense de çünkü genelde V R oyunlarında tempo biraz düşük oluyor ve böylesine hızlı bir oyunu V R'a fena olmayan şekilde adapte etmek başarı sayılıyor. Fakat oyun çok da beğenilmiyor. Aslında fena olmayan bir deneme olsa da V R aldıracak kadar iyi bir oyun da değil. yirmi Mart iki bin yirmi tarihine geldiğimizde ise Doom'un en yeni oyunu olan Doom Eternal çıkıyor. Bu oyun ilk olarak E üç iki bin on sekizde gösterildiğinde ben bu oyunu bir ek paket sandım. Fakat Doom Eternal yeni bir oyundu ve oynanış anlamında da yenilikler getiriyordu. Bir önceki Doom'u sevenler tarafından oynanışı eleştirilen Doom Eternal, bir önceki Doom'a göre daha hikaye bazlı bir oyun olmuş ve oynanış eskisi kadar hızlı değil. Aslında normal bir oyuna göre hızlı ama bu sefer bizleri bulmacalarla biraz yavaşlatıyor desek yanlış olmaz. Oyunda silah kullanımları neredeyse aynı olsa da artık çeşitli silahlar kullanmaya zorlayan bir yapısı var. Hatta o kadar zorluyor ki eğer gereken silah kullanmazsanız bölümü geçmeniz neredeyse imkansız oluyor ve puzzle'lar da genelde buna dayalı. Bu konuda çokça eleştirilen Doom Eternal fanları ikiye bölüyor.
John Carmack tarzı hikayenin çok da önemli olmadığını ve gerçek Doom'un hikayeye bağlı olmadan akıcı oynanışı tarafından sevildiğini savunurken bir diğer taraf ise bu oyunun bir önceki Doom'a göre daha iyi olduğunu, sadece önümüze gelen düşmanları vurmak yerine puzzle sosu barındıran oynanışı ve hikayesiyle daha iyi bir oyun olduğunu savunuyorlar. Ben burada John Carmack tarzı Doom'culardanım ve Doom'dan herhangi bir hikaye beklemiyorum. Doom denilince benim aklıma üç boyutlu mekanlarda şeytani yaratıkları avlamak geliyor ve hikayesi de çok da umurumda değil aslında. Ama tabi herkes benim gibi düşünmüyor ve Doom Eternal eleştirmenlerden genellikle iyi notlar alıyor. Metacritic notu seksen yedi olan oyun birçok kişinin favori Doom oyunu oluyor. Evet, Doom oyunları bunlardı ve biraz da Doom adına yapılmış diğer içeriklere bakalım. Doom'un dört tane romanı bulunuyor. Bunlar Knee Deep in the Dead, Hell on Earth, Infernal Sky ve Endgame. Dediğim gibi ben Doom'dan bir hikaye beklemediğim için ben bu romanları okumadım. Fakat internete baktığımda çok da tutulan kitaplar olduğunu söylemek zor. Doom'un bir de Marvel tarafından yapılan bir çizgi romanı bulunuyor ve gerçekten kötü bir çizgi roman nasıl yapılır resmen ders veriyorlar. Bu çizgi roman bin dokuz yüz doksan altı yılında Steve Belling ve Michael Stewart tarafından yapılıyor. Hikaye Doom bir ve Doom iki arasında bir yerde geçiyor. Bu çizgi roman oyun ile birlikte verilsin, oyunu promote etsin diye yapılmış bir iş olduğundan aslında çok da özenli bir çizgi roman değil. Hatta kısa bir çizgi roman ama vakit kaybı olduğunu söylemeden geçmeyeyim. Ama yine de okumak isteyenler için aşağıya link bırakıyorum. Doom'un iki tane de live action filmi bulunuyor. Bunlar da gerçekten birbirinden beter filmler. Ama ilk filme bir bakalım isterim. Aslında filmle ilgili hatırladığım iki şey var. Biri Dwayne Johnson oynuyor. Diğeri ise first person shooter sekansı. Filmde aynı F P S oyunu oynuyormuşuz gibi bir sahne var. Kamerayı F P S oyunu kamera açısına göre konumlandırıyorlar ve olayları kendi gözümüzden görüyoruz. Bu bana ilk izlediğimde çok ilginç gelmişti. Sinemada da başka örneklerine denk gelmedim. Kesin öncesinde veya sonrasında yapılmıştır ama dediğim gibi ben denk gelmedim. Ama tabii ki de bu filmi kurtarmıyor. Doom'un iki filmi de rezalet. Hatta ben ikinci filmi izleyemedim. Yani belli bir süre denedim izlemeyi fakat kötü film izleme kotamı direkt doldurdu ve maalesef sonuna kadar izlemeye dayanamadım. Evet arkadaşlar, Doom Nedir'in sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala destek olmak için beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bunun gibi videolar ilginizi çekiyorsa da kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.